Kıymetli komşularım, Beşiktaş'ımızın güzel insanları, 16 milyon umudunu tazelemeye çok az bir zaman kaldı. 31 Mart'ta daha güçlü, daha dirençli ve daha halkçı bir İstanbul için seçim yapacağız. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti, en büyük varlığımız Cumhuriyetimizin ve temsil ettiği değerlerin savunucusu Beşiktaş'ın fertleri olarak büyük bir sorumlulukla sandıklara gideceğiz. Yapılan her seçimde atamızın rehberliğinde kararını veren Beşiktaş halkı tercihini yine çağdaş, sosyal demokrat ve halkçı belediyecilikten yana kullanacaktır. Geçtiğimiz 5 yılda Beşiktaşlı komşularımızla birlikte çok önemli işler yaptık. Beşiktaş'a hizmet etme onurunu hep birlikte paylaştık. Saygıdeğer komşularım, çocuklarımızın kahkahası, gençlerimizin umudu, büyüklerimizin huzuru için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Beşiktaş'tan yayılan aydınlıkla İstanbullu hemşehrilerimize ışık, Türkiye'nin aydınlık geleceğine umut olmaya devam ettik. Çünkü Beşiktaş demek özgürlük demek. Beşiktaş demek Cumhuriyet demek. Beşiktaş demek Mustafa Kemal Atatürk demektir. Göreve geldiğimiz andan itibaren bu anlayışla hareket edip ortak değerlerimize layık olmaya çalıştık. Şimdi tecrübemiz, azmimiz ve kararlılığımızla gerek Beşiktaş'ta gerekse İstanbul genelinde artan gücümüzle siz Beşiktaşlı komşularımızla birlikte Beşiktaş'ı daha güçlü bir şekilde yönetmeye talibiz. Gücümüz, ortak aklımız ve Cumhuriyet Halk Partili diğer belediyelerle kuracağımız işbirlikleriyle pek çok meseleyi kalıcı bir şekilde birlikte çözeceğiz. Bunun için önümüzdeki bu tarihi seçimde gücümüzü tekrar gösterme zamanı gelmiştir. Beşiktaş'ta ve İstanbul'da yüksek katılımla kazanacağız. Sizlerden bir oy kendime, bir oy Ekrem Başkanımıza ve bir oy da güçlü belediye meclisine istiyorum. Sandıkta birleşelim, en büyük gücümüz olan demokrasimizi büyütelim. Güçlü meclis, güçlü Beşiktaş, güçlü İstanbul.